Ve başlıyoruz. Sefa. Hakem işaretini verdi. Çağatay. Çağatay geliyor. İçeri ortası. Vuruş ve gol! Furkan Emre Ünver. Çağatay'ın ortasında topu ağlarla buluşturuyor. Dakika yirmi sekiz. Bursaspor'umuz bir sıfır önde. Çağatay Yılmaz adeta Furkan Emre Ünver'in kafasına nişanlıyor topu. En iyi yaptığı şeyi yapıyor Furkan Emre Ünver. Kafayla topu ağlara gönderiyor ve bir sıfır öndeyiz. Evet, golü tekrar tekrar izliyoruz. Çağatay ortası. Adrese teslim bir orta. Furkan Emre Ünver hiç zorlanmıyor golü atmakta. İlker Günaslan. Burak da paslaştı. İlker karşı karşıya vuruşunda dönen top ve gol. Çok basit bir hata. Golü getirdi Erzincan'a. İlk pozisyonda Deniz Aydın başarılıydı. Sonrasında pozisyonu takip eden oyuncular skoru bir bire getirdiler. Golü tekrar tekrar izliyoruz. Sol bek oyuncusu İlker hata çıktı. Oyuna az önce dahil olan Sinan Akaydın.
İlk oyuncu menajeri sahaya kendini almak üzeredir diye tahmin ediyorum.
Evet, ilginç, bu da ilginç.
Evet.
Yani ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz ama diğer taraftan da Özer'in kendisini tayin ediyor bu işe.
Kubilay.
Hadi oğlum at şunu.
Berat, Berat, haydi Berat! Berat! İki, iki bir oldu.
Ve bu arada Özer vazgeçti. Özer vazgeçti. <laughs> Hemen kendini işaret etti.
Özer vazgeçti, Berat. Maç öncesi çok konuştuk.
İna, inanılmaz anlar yaşanıyor.
Berat Altındiş.
İnanılmaz anlar yaşanıyor gerçekten.
Berat Altındiş topu ağlarla buluşturuyor. Kolayları atamadı, zoru atıyor Berat Altındiş. Çaprazdan karşı karşıya.
Berat biraz önce yapamadığını çok net yaptı bu sefer. Çok net vurdu.
Tekrar tekrar görüyorsunuz, kalecinin üstünden aşırtıyor. Hayrullah Mert Akyüz çaresizce topu izledi. Golde.
Erzincan yedek kulübesiyle Kubilay arasında bir sözlü
Evet evet çok Ahmet Yıldırım Kubilay'ın neler oluyor orada? Hasan Ayaroğlu'nun boğazına sarıldı Ahmet Yıldırım. Yani bir teknik adamın böyle bir hamlede bulunması futbol sahalarında ben hiç hatırlamıyorum.
hala devam ediyorlar.
Kubilay Sönmez çıkıyor. Teknik direktör Özer Hurmacı kendini oyuna atıyor. Artık son üç buçuk dakika izledik. Taç Bursaspor'un ve maç bitti.
Ve bitti.
doksan dakika sonucunda Bursaspor iki, Anagold yirmi dört Erzincanspor bir, üç puan alan Bursaspor oluyor.